Türkiye gündemine Maseratili polis olarak düşen Hüseyin Tayfun Üçgül'ün şüpheli ölümü tartışma başlattı. Eşinin zayıflama çayı satarak aldığını iddia ettiği Maserati otomobiliyle avukat Fatih Uzun'la aralarında tartışma çıkan, avukatın bacağını kırmakla suçlanan Hüseyin Tayfun Üçgül'ün intihar ettiği iddiası merakları uyandırdı. Polisin yaşadığı bu trafik kavgası sonrası çıkan soruşturmada görev yeri narkotikten apar topar alınmıştı. Bu ölümün intihar olmadığı, polisin narkotik şubede çalışması sebebiyle de şüpheleri beraberinde getiriyor. Ünlü gazeteci Fatih Altaylı da polisin önemli bir ağın parçası olduğuna dikkat çekerek Maseratili polis olarak bilinen Muğla Dalyan'da yol kenarında kafasına sıkarak intihar etmiş. Bana göre şüpheli bir intihar. Bu çok önemli bir ağın parçası gibi görünüyor, dedi. Aracında ölü bulunan polis Hüseyin Tayfun Üçgül'ün eşi Özlem Üçgül, yapılan yorumların ardından sosyal medya hesabından yayınladığı mesajında bu adamı el birliğiyle intihara sürükleyen hesabını verecek, acımı bile yaşayamıyorum, hala asılsız haberler dedi. Otopsisinde Üçgül'ün intihar ihtimalinin kuvvetlendiği kayıtlara düştü. Şimdi sosyal medyaya Maserati kelimesi yazınca T T olacak duruma düşüren olayın geçmişine şöyle bir bakalım. Olayın gelişimi şöyle. Avukat Fatih Uzun ve Maseratili polis Hüseyin Tayfun Üçgül trafikte kavga ediyor. Bu esnada polis Üçgül, avukat Fatih Uzun'un bacağını kırıyor. Ardından da ilginç bir atışma yaşanıyor. Olayın ayrıntılarına göre polis Üçgül yalnızca şiddete başvurmuyor ve diyor ki kimin kim olduğunu bilemezsin tehdidinde bulunuyor. Ama bunun öncesinde avukat Fatih Uzun şöyle bir şey söylüyor. Senin plakan T C, bütün Cumhuriyet savcıları ve mafyalar benim elimde. Bu yere düşmenin hesabını sana soracağım. Bu iş burada bitmeyecek diyor. Basına yansıyan kısmıyla bu olay basit bir trafik kavgası değil, daha öte bir şey. Avukat Fatih Uzun hakkında çıkan haberler sonrası Sözcü gazetesine olayı kendi cephesinden anlatmak suretiyle izah ediyor. Bakın Avukat Fatih Uzun açıklaması nasıl? Ailemle birlikte Dalaman'dan İstanbul'a seyahat etmek için yola çıktım. Sorunsuz bir şekilde İzmir'e geldim, otobana girdim. Otobanda iki araç trafik güvenliğini tehlikeye atacak şekilde hareket ediyordu. Bu durumdan rahatsız olduğum için kontrollü bir şekilde bu iki aracı geçmek istedim. Daha sonra içinde sonradan polis olduğunu öğrendiğimiz bir kişi Maserati marka lüks otomobiliyle aracıma doğru sürerek manevra yaptı. Ancak ben onu kontrol ederek geçtim. Beni takip etmeye devam etti. Hızlı bir şekilde arkamdan gelip aracımı trafikte sıkıştırmak istedi. Ben sağ şeride geçtim. Takip eden kişi yanıma gelerek aracının camını açtı ve küfür ederek sağa yanaşmamı istedi. Ben sağa çekmek durumunda kaldım. Araçtan indikten sonra kendisine ne yapıyorsun, aklın başında mı diye sordum.
Cevap vermeden bana doğrudan yumruk attı. Sonra omuzlarıma baskı uygulayarak saldırı tekniğiyle ayaklarımın üzerine basıp bir bacağımı iki yerinden kırdı. Olayın ardından büyük kızımdan öğrendim. O esnada şahsın beline silah taktığını söyledi. Onlar olay yerinden uzaklaştıktan sonra eşimin yardımıyla arabama bindim. Aracın içinde emniyete olayı bildirdim. Sonra kısa bir süre içinde hastaneye gittik ve kırık bacağım için ameliyat oldum. Ailemle birlikte orada dehşet yaşadık. Olay günü eşim ve çocuklarım yanımdaydı. Yaşadıkları bu olayla ilgili Soma Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunduklarını ifade eden ve şikayet sonrasında saldırganın Muğla Emniyet Müdürlüğü'nde çalışan bir polis memuru olduğunu öğrendiklerini ifade eden Uzun'un açıklamalarının devamı şöyle. Ameliyat öncesinde çalışma arkadaşlarımın yardımıyla Soma Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Daha sonra Soma Cumhuriyet Başsavcılığı bu kişinin ifadesinin alınması için Dalaman'a talimat gönderdi. Ancak Dalaman'daki jandarma bu kişinin Dalaman'da oturmadığını, ikametgahını terk ettiğini, Soma'da yaşadığını belirtti. Daha sonra savcılık tekrar Soma Emniyete yazı gönderdi. Emniyet yetkilileri bu kişiyi aradığında tekrar ben Soma'da yaşamıyorum, Dalaman'dayım. Birkaç gün içinde geleceğim, ifade vereceğim dedi. Bu şekilde tutuklanmaktan kaçınmaya çalıştı. Sonraki süreçte ifadesini verdi. İlk ifadesinde işçi olduğunu söyledi. Ancak yapılan araştırmada Üçgül'ün Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik ve Kaçakçılık Şubesi'nde çalışan bir polis memuru olduğu ortaya çıktı. Biz de yaptığımız araştırmada onun polis olduğunu öğrendik. Uzun, saldırgan polis memuru Hüseyin Tayfun Üçgül'ün lüks bir yaşam sürdüğünün ortaya çıktığını belirterek, iki bin on yedi yılından beri polis memuru olan bir kişinin bu süre içerisinde nasıl lüks bir yaşam kurabildiğinin araştırılması hakkında adli soruşturma başlatılması için Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na yazılı dilekçe verdiklerini ifade etti. Eşinin üzerine kayıtlı Maserati marka lüks otomobil kullanıyor. Ayrıca edindiğimiz bilgilere göre ise yine eşinin üzerine kayıtlı yaklaşık otuz milyon liralık villada yaşıyor. Ayrıca yine bize gelen bilgilere göre üç tane daha ultra lüks evinin ve üç tane otomobilinin yanında bir tane arsasının olduğunu öğrendik. yedi yılda bir polis memuru bunları nasıl yapar? Bunun araştırılması gerekir. Bu nedenle idari soruşturmanın açılması için CİMER'e dilekçe verdik. Gelişmeler neticesinde Manisa Soma Cumhuriyet Başsavcılığı, İzmir-İstanbul otoyolunda meydana gelen olayda tartıştığı avukat Fatih Uzun'u darp ederek ayağının kırılmasına neden olan polis memuru Hüseyin Tayfun Üçgül hakkında alenen hakaret ve kasten yaralama suçlarından yargılanması gerektiğine yönelik iddianame hazırladı. Dalaman İlçe Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli polis Üçgül hakkında altı yıl on ay hapis istendi. Basında Maseratili boy boy fotoğraflarının da yayınlanmasıyla Üçgül, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele şubesinden daha pasif bir birime alındı. Müfettiş hem otoyolda gerçekleşen olayı hem de polisin mal varlığını incelemeye aldı.
Özlem Üçgül medyada fotoğraflarla gündem olması üzerine internet üzerinden bir açıklama yaptı. Zayıflama çayı sattığını, yedi yıldır kendi işini yaptığını, yanında on beş sigortalı eleman çalıştığını söyleyerek bütün mal varlığı şirketimin üzerinedir. Şirkette bana aittir. Benim olan eşimindir. Eşimin olan da benimdir dedi. Üçgül karşı tarafın bu konuyu Arife günü adli tatile denk getirerek gündeme getirmesiyle kendilerinin ticari itibarını da zedelediğini iddia ederek mağduru oynamak için bu yola başvurdu. Mahkemeden önce böyle bir yola başvurup toplumda algıyı değiştirmek istedi. Avukat olması bütün işleri kolaylaştırdı. Konu tamamen saptırıldı. Art niyet arıyorum demişti. Üçgül konunun Maserati ekseninde dönmesinden rahatsızlık duyduğunun altını çizerek basit bir trafik kavgası olduğunu söylemiş, basına yaptığı açıklamada şunları eklemişti. Sosyal medyadan fotoğraflarımızı alıp Maserati arabayla eşimin fotoğrafını yan yana koyup bu arabayı hangi yollarla aldı algısı yaratıldı. Karşı tarafın çocuğuyla fotoğraf paylaşıp topluma farklı bir algı yaratmaya çalışılması hoş değil. Çocuklarım bayram günü sosyal medyada ve televizyonlarda babalarının boy boy fotoğraflarını görüp soruyor. Burada mağdur olan kim? Kimin çocukları? Narkotik şubede göçmen kaçakçılığından davası kabarık olan bir insan bu birimde çalışabilir mi? Şeklinde konuşan Özlem Üçgül şöyle devam etmişti sözlerine. Üzerime kayıtlı üç villa, bir restoran, bir iş yeri, iki otomobil bulunuyor. Eşimin işçi olduğu yönünde ifade verdiği asılsızdır. Dalaman İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde narkotik şubede değil, farklı bir birimde görevini sürdürüyor. Polis lüks araca binemez, polis rüşvet yer, polis milleti değil mi söylemleri onurumu ve gururumu incitiyor. Sosyal medyadan hakaret içerikli, aşağılayıcı, tanımadan kelimeler sarf eden kişiler hakkında da hakkımı arayacağım. Ayrıca Sabah gazetesinin haberine göre Üçgül'ün bakanlık onaylı diyerek yağ takma, tok tutma, iştah kesme, şeker hastalığına iyi gelme, kan şekerini düzenleme, ödem attırma, zayıflama gibi vaatlerle sattığı çaylara Ticaret ve Orman Bakanlığı tarafından yüz on dört bin üç yüz yirmi altı T L para cezası ve reklamlarını durdurma cezası verildiği ortaya çıktı. Bakanlık onaylı ifadesinin de tüketicileri aldatıcı ve yanıltıcı olduğu aktarıldı. Çayların bazı hastalıklara iyi geldiği veya sağlık sorunlarını iyileştirdiği, tedavi ettiği veya önlediği, kilo vermeyi sağladığı, sanki bir ilaç veya beşeri tıbbi bir ürün gibi tanıtıldığı kaydedildi. Takviye edici gıdalarda bu tür sağlık beyanlarının kullanılmasının kesinlikle yasak olduğu belirtilen kararda bu tür beyanlar için Sağlık Bakanlığı, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından izin alınması gerektiği belirtildi.
Değerli Kozmik Oda takipçileri, işte tam bu tartışmaların devam ettiği süreçte salı günü akşam saatlerinde polis Üçgül'ün intihar haberi gündeme bomba gibi düştü. Muğla'nın Ortaca ilçesi Gökbel mahallesindeki ormanda park halindeki kamyonette Hüseyin Tayfun Üçgül'ün cesedi bulundu. Yapılan incelemelerde Üçgül'ün tabancayla başına ateş ederek intihar ettiği kayıtlara düştü. Üçgül'ün eşi Özlem Üçgül ise sosyal medyadan paylaşım yaptı. Üçgül paylaşımında "Bu adamı el birliği ile intihara sürükleyen hesabını verecek. Acımı bile yaşayamıyorum. Hala asılsız haberler. Benim eşim onurlu, gururluydu. Atılan iftiraları hazmedemedi. Çocuklarım babasız kaldı. Sizin de ciğeriniz yansın. Rabbim hesabını soracak. Ne geçti elini avukat. Vurmadı bile sana. Nasıl bitirdiniz dağ gibi adamı? Bir lokma haram yemedi, yedirtmedi" dedi. Polis Hüseyin Tayfun Üçgül'ün intiharının, ölümünün soruşturulması için İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın titizlikle araştırılması emrini verdiği de konuşuluyor. Bu konunun kimlere uzandığıyla ilgili detaylar Kozmik Oda'da yer bulacak. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.